İyiyim, teşekkür ederim. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Hı hı.
Şimdi tam bir hafta oldu. üç dört gün bayağı bir ağrı çektim.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi yine iyiyim yani.
Fitbone yöntemini neden seçtiniz? Sizi ne Fitbone yöntemini seçmeye itti?
Çünkü çok çalıştığım için yani görünmemesi için o yani ondan.
Hı hı. Fiksatörün görünmemesi için.
Aynen aynen. Bir de daha daha ani oldu her şey gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şeyler ya ani insan yapar ya da hiç hiç yapmaz.
Ya da evet.
Yani ne zaman istersem siz hep benim için vardınız, biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani ne zaman yazdığım zaman, telefonu açtığım zaman Almanya'da yani başladı transferden şimdiye kadar her şey süper e, geçiyor.
Hı hı.
Onun yüzünden de biraz insan rahatlıyor aynen.
Hı hı. Rahatlıyor.
Boyum da küçük değildi yani bir yetmiş beş ama her zaman biraz daha büyük, daha büyük ol, olmak istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi, şimdi also bir yetmiş beş, bir seksene inşallah.
Hı hı.